Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızda olacağım. Bugün de patik modellerini sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Umarım bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları en erken şekilde izlemek için, bildirim almak için yandaki zil butonunu tıklarsanız video YouTube'a düşer düşmez hemen haberdar olursunuz. Ücretsiz bir şekilde de abone olup bu videolardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru yerindedir. Şimdi patiklerimizin modellerine geçelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Şu şekilde tunus işi, kalp, kalp motifli harika bir patik, hem yumuşacık hem de deseni şu şekilde. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Tunus işi muhteşem bir patik modeli. Kullanışlı ve şık bir model. Şu şekilde yine tığ işi boncuklarla süslenmiş, yine çeyizlik harika bir model. Yine kenarları da şu şekilde boncukla işlenmiş. Bu da yine güzel bir model. Yine tığ işi şu şekilde küçük çiçeklerle süslenmiş, boncuklarla daha farklı bir model. Gerçekten çok şık duran bir model arkadaşlar. Şu şekilde bunlara da abiye patik deniliyor. Şu şey, şu şekilde.
Yine aynı teknikle yapılmış farklı bir renk. Yine kenarları şu şekilde. Ayakta çok şık duran güzel bir model. Bu da şişle yapılan bir model arkadaşlar. Boncukla süslenmiş. Şu şekilde. Bu da şişle yapılan bir model. Yapılışının e, videosunu istediğiniz modeller varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsanız videosunu da çekerim. Bu da yine nazar boncuklu. Şu şekilde yine boncuklu şık bir model. Bu patiklerin e, yapım, yapımı şu iple altının yapılışı standart arkadaşlar. Üst kısmını da artık hayal gücünüze bağlı boncuklarla veya iple, çiçeklerle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Altını ördükten sonra üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu da yine şişle yapılan bir model arkadaşlar. Çok şık. Rengi de harika. Böyle yumuşacık. Soğuk kış günlerinde ayaklarımızı sıcacık yapacak güzel patikler.
Bugün de size patik videosu çekmek istedim arkadaşlar. Farklı farklı videolar bu şekilde çekeceğim. Umarım faydalanırsınız. Şunu da göstereyim. Bu da yine şişle yapılan bir model. Şu şekilde. Arkadaşlar bunlarda dikiş de yok. Tamamen bir seferde yapılıp biten modeller. Şu şekilde. Dikişsiz. Beş şişle yapılan dikişsiz modeller. Yine bu patiklerde de dikiş yok. Böyle. Yine tığ işi. Şu şekilde kafesli, boncuk kafesli bir model. Bunlar kalıp gibi duran şu şekilde güzel patik modelleri. Ayakta da yine gerçekten çok şık duruyor şu şekilde. Böyle güzel şık duran bir model. Şöyle çiftiyle de yan yana bırakayım. Daha net gözükmesi için şu şekilde. Bu da yine boncuk işlemeli. Bu üç boncuklu arkadaşlar. Bu önce gösterdiğim dört boncuk. Bu şekilde. Bu da üç boncukla işlenen kafesli yine. Yine kenarlarında şu şekilde boncuk işlemesi var.
Yine aynı şekilde bu da yeşil rengi. Hem boncuğu hem patik rengi yeşil. Şu şekilde gerçekten ince çorapla harika duran bir patik. Şu şekilde boncuklarıyla. Bunlarda kesinlikle dikiş yok. Bu defa turuncu bir model, turuncu bir renk. Şu şekilde yine gerçekten şık, harika duran bir renk. Şu şekilde. Bu da yine yeşil ip, sarı boncuklarla işlenmiş bir model. Bu modelden bayağı bir patik işledim arkadaşlar. Çünkü bayağı sevilen bir modelde. Bu da yine krem ve pembenin harika uyumu. Yeni gelinlerin daha çok tercih ettiği bir renk arkadaşlar. Bu şekilde. Görüşlerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tek tek okuyup inanın değerlendiriyorum. Geri dönüş de yapıyorum.
Mesela merak ediyorum, en çok hangi modeli beğendiniz? Bu patikle gösterdiğim patiklerden en çok hoşunuza hangisi gitti? Bunun yorumlar kısmında yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Yine aynı modelin bu şekilde mor ve gümüş boncuklar. Yine aynı modelin bu defa üç boncuklu kırmızı ve yeşil. Yine harika bir renk. Ayakta harika duruyor arkadaşlar. Çok severek yaptığım modellerden. Bu şekilde arkadaşlar. Patik modellerim de böyleydi. Arkadaşlar, şu ana kadar çektiğim videolardan en çok beğendiğiniz el işi mi, iğne oyası mı, yoksa bu patik modelleri mi, lif modeli mi oldu veya yemek modelleri mi, hangisini daha çok görmek istiyorsanız o şekilde de devam edebiliriz. Ben hepsini zaten iğne oyasında devam ettireceğim Allah'ın izniyle inşallah. Yemekleri de, tarifleri de. Ama en çok hangisini izlemekten e, keyif alıyorsunuz? Gerçekten bunu da merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, emek veriyorum arkadaşlar sizler için. Destek olursanız mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.